Dünyada ve ülkemizde birçok insanı etkileyen bulaşıcı hastalıklardan biri de tüberkülozdur. Tüberküloz veya diğer adıyla verem, önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Tüberküloz hastalığı nedir? Tüberküloz hastalığı, tüberküloz bakterisinin neden olduğu bulaşıcı bir hastalıktır. Tüberküloz deyince aklımıza ilk önce akciğerlerimiz gelir. Ama tüberküloz bakterisi sadece akciğerlerimizi etkilemez. Kemik, deri gibi başka organlarımızı da etkileyebilir. Tüberküloz hastalığı nasıl bulaşır? Bu hastalık bize genellikle solunum yoluyla bulaşır. Tüberküloz hastası biri öksürdüğünde, hapşırdığında veya konuştuğunda tüberküloz bakterileri ortama yayılır, aldığımız nefesle bize bulaşabilir. Bakteriler bize bulaşıp bizi hasta ederse öksürük, ateş, halsizlik, göğüs ağrısı, gece terlemesi gibi hastalık belirtileri göstermeye başlarız. Peki bulaşırsa ne yapmalıyız? Öncelikle şunu söyleyelim. Tüberküloz tedavisi olan bir hastalıktır. Bize bulaşırsa hekimimizin bizim için verdiği ilaçları önerdiği dozda ve sürede kullanmalı, kontrollerimize mutlaka gitmeliyiz. Tüberküloz hastalığının aşısı var mıdır? Evet, vardır. Bu hastalıktan bizi en çok koruyan yöntem aşıdır. Bu nedenle bebekken hepimiz tüberküloz aşısı oluruz. Tüberküloz bakterisinden korunmak için neler yapmalıyız? Öksürürken veya hapşırırken ağız ve burnumuzu mendille kapatmalıyız. Eğer mendilimiz yoksa kolumuzu bükerek dirseğimizin içiyle ağzımızı kapatabiliriz. Ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Sınıfımızı ve evimizi sık sık havalandırmalıyız. Hastalıklara karşı güçlü olmak için dengeli beslenmeli, düzenli uyumalı, spor yapmalı ve gülmeyi unutmamalıyız.
Herkes sağlıklı ve mutlu bir hayat yaşamak ister. Ancak bazı hastalıklar önlem almazsak sağlığımızı tehdit edebilir. Bugün veremden yani tüberküloz hastalığından nasıl korunabileceğimizi öğreneceğiz.
Mete, iyi misin? Sürekli öksürüyorsun. Bilmiyorum, birkaç gündür yorgun hissediyorum. Öksürüğüm de hiç geçmiyor.
Uzun süren öksürük, gece terlemeleri ve kilo kaybı tüberkülozun belirtilerinden olabilir.
Tüberküloz bulaşıcı bir hastalıktır ve genellikle hava yoluyla yayılır. Ama merak etmeyin, korunmanın yolları var. Kapalı alanları sık sık havalandırmalıyız. Öksürürken ağzımızı mendille ya da dirseğimizle kapatmalıyız. Sağlıklı beslenmeli ve bağışıklığımızı güçlü tutmalıyız. Eğer uzun süreli öksürüğünüz varsa mutlaka doktora gitmelisiniz. Ayrıca bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmak, hijyen kurallarına dikkat etmek ve sağlıklı beslenmek de bizi hastalıklardan korur. Artık kendimi çok daha iyi hissediyorum. Sayende erken teşhis konuldu ve tedaviye başladım. Önemli olan sağlıklı kalmak için önlem almak.
Tüberkülozdan korunmak elimizde. Sağlığınıza dikkat edin ve çevrenizi bilinçlendirin. Hedefimiz veremsiz bir Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü.